Herkese selam, herkese merhabalar. Süreç içerisindeki personel alım duyurularını sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bu noktada Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın yapmış olduğu önemli bir açıklama var arkadaşlar. Toplamda 924 sözleşmeli personel alımı gerçekleştirilmiş olacaktır. Bu alım antrenörlük branşında olacak arkadaşlar. 685'i KPSS ve uygulamalı sınavla, 239'u da millilik kapsamında alınmış olacaktır. Başvuru şartları nelerdir? Kimler başvuru yapabilir? Şu anda konuyla ilgili resmi web sayfasından bir açıklama yapılmadı. Fakat bizler kendi web sayfamız üzerinden bir önceki personel alım duyurusunu baz alarak başvuru şartları nelerdir, kimler başvuru yapabilir, bu konuyla ilgili çalışmamızı gerçekleştirdik arkadaşlar. Yorumlar kısmına bırakacağım linke tıklayarak antrenörlüğe kimler başvuru yapabilir, şartlar nelerdir, bu konu hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz ve çevrenizde başvuru yapabilecek olan arkadaşlarınızla ilgili videoları paylaşırsanız memnun olurum. Videolarımızı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Süreç içerisindeki tüm güncel duyuruları ve personel alım duyurularını sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.